Sayın seyirciler, Karabağ Zaferi'nin 5. yılı kutlanıyor. Zaferin ardından bölgede ekonomik ve siyasi çok sayıda adım atılıyor. Güney Kafkasya'da oluşan istikrar uluslararası ulaştırma ve ticari faaliyetlere de yansıyor. Bakü'ye dönelim. Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos'un yanında ekonomist Şemsi Rızalı var. Sözü Fatih ve konuğuna bırakalım.
Hazar Denizi'nin kıyısında Bulvar İdaresi'nin hemen o noktadayız. Aslında benim de Azerbaycan'da en sevdiğim sembolik yapıtlardan biri hükümet binasının tam karşısındayız. Burada bakın, kameraman arkadaşım Ahmet Alilov'dan da rica edeceğim. Hazırlıklar devam ediyor. Brandalar çekildi. Bu bölge aslında önemli bir gelişmeye hazırlanıyor diyebiliriz. 8 Kasım'da Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi'nin 5. yıl dönümünde burada askeri geçit töreni olacak. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de tam o Azerbaycan bayrağının olduğu noktada olacak. Yanında Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'in de artık katılacağı teyit edildi. Türkiye'den Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in katılımını bekliyoruz. Belki bir sürpriz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımı gerçekleşebilir. Yani burada önümüzdeki hafta çok görkemli bir askeri geçit töreniyle Azerbaycan'ın 2. Karabağ Zaferi'nde 5. yılını kutlayacak Azerbaycan halkı, Türk dünyası, tüm Türk milleti bu noktada büyük zaferi, 30 yıllık işgale son veren o zaferi kutlayacak ve bu gösteride, geçit töreninde Azerbaycan'ın son dönemde dost ve kardeş ülkelerden edindiği aslında silahları da göreceğiz. Yine Pakistan'dan aldığı savaş jetlerini göreceğiz. Türkiye'den aldığı İHA'ları burada göreceğiz. Dediğimiz gibi çok görkemli bir tören olacak. Burada da, bu noktada da bu çalışmalar, hazırlıklar devam ediyor. Yine bu konuya bağlı kalacağız. Azerbaycan Karabağ Zaferi'nin 5. yıl dönümünde bölgede ekonomik bir realite var, bir gerçek var. Azerbaycan kalkınmaya hızlı bir şekilde devam ediyor. Bölgede aslında çatışmaların sona ermesiyle tüm ülkelere olumlu etkileri olacak bir takım gelişmeler yaşanıyor. Koridorlar açılıyor, karşılıklı başkentler arasında görüşmeler, diyaloglar, iletişimler sağlanıyor. Bunları konuşacağız. Kiminle? Akademisyen ve ekonomist aynı zamanda Doktor Şemsi Rızalı ile birlikte yanımızda yayın konuğumuz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Ben bir girizgah yaptım, bir bahsettim ama şimdi bölgenin gerçeklerine dönmek gerekirse olumlu dediğimiz gibi açıklamalar, artık koridorlara izin veriliyor, geçitlere, transit geçitlere. Bu noktada bağlantısallık anlamında altyapı çalışmaları devam ediyor. Erivan hükümetinde atacağı adımlar var. Neler söylersiniz, son dönemde neler yaşanıyor?
Çok teşekkür ederim öncelikle davetiniz için. Evet, İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra hem Azerbaycan ekonomisi açısından hem bölge kalkınması ve refahı açısından yeni bir dönemin başladığını, ekonomik anlamda yeni bir dönemin başladığını söylemek mümkündür. Burada tabii en önemli faktörlerden biri bölgesel entegrasyonun, bölgesel ekonomik entegrasyonun ve bölgesel ticaretin gelişmesi, aynı zamanda da bölgenin ekonomik kalkınmasının temin edilmesi önemli faktörlerden biri gibi olacak ve geleceğin ekonomik gündemlerinden birisini bu konu, en önemli konu başlıklarından birisini bu konu teşkil edeceğini düşünüyorum. Tabii Zengezur Koridoru burada öne çıkmaktadır. Zengezur Koridoru'nun ekonomik faydaları hakkında son dönemlerde yayınlanan raporlar mevcuttur. Bunlardan en önemlilerinden biri Forbes ve Dünya Bankası tarafından açıklanan rapordur. O raporda Zengezur Koridoru'nun ticari potansiyelinin 50-100 milyar dolar olacağı öngörülmektedir. Bunun dışında koridor tam faaliyete geçtiğinde Azerbaycan ekonomisinin gayri safi yurt içi hasılasına %1, %2 bandında katkı yapacağı o raporda öngörülmektedir. Bunun dışında Türkiye'nin özellikle Doğu, Güneydoğu yani Ermenistan'la sınırda olan illeri açısından sınır ticaretinin %300'lere varacak seviyede artması o projeksiyonlarda öngörülüyor. Tabii hatırlatmakta fayda var. Bunlar yeni ve ilk elde edilen projeksiyonlardır. Ermenistan için Zengezur Koridoru vasıtasıyla bölge ekonomisine entegrasyonunu sağlamak bir fırsat penceresi gibi karşıya çıkmaktadır. Türkiye'de en son yayınlanan akademik yayınlara baktığımızda özellikle Türkiye-Ermenistan ticareti bağlamında Ermenistan ekonomisinin Türkiye ile olan ticaretinden diğer Türk dünyası ülkelerine kıyasla daha fazla fayda elde edeceği düşünülebilmektedir ve bu hesaplanmıştır. Bunun dışında fakat bu ekonomik kalkınmanın dayanıklı olabilmesi için ve barışın dayanıklı olabilmesi için Ermenistan'ın Azerbaycan'ın zaferini kabul etmesi ve bölgede barışı bozacak adımlardan, politik, rövanşist adımlardan uzak kalması en önemli faktör olacaktır.
Efendim, Türkiye'nin de Azerbaycan'ın da gerçekten çok kritik bir konumu var, coğrafi konumu var. Azerbaycan hem İran'la Rusya arasında bir bağlantı, kuzey-güney anlamında, Hint Denizi ile belki işte dediğimiz gibi Kuzey Denizi arasında. Aynı şekilde o tarihi İpek Yolu'nda bir merkez noktasında Doğu-Batı bağlantısı, Anadolu aynı şekilde Avrupa ile Asya arasında. Yani bundan sonraki süreçte Türkiye ve Azerbaycan'ın önde olduğu, bu noktada liderliğini yaptığı bir ticari koridor görebilecek miyiz burada?
Tabii ki zaten hedeflenen de odur.
Biliyoruz bir güney koridoru var, bir kuzey koridoru var. Güney koridoru İran-ABD sorunlarına dayalı olarak şu anki ekonomik konjektürde pek güvenli gibi durmuyor. Kuzey koridoru da biliyoruz Rusya-Ukrayna savaşı için pek güvenli durmuyor. Geriye orta koridor kalıyor. Biliyoruz ki Çin'in temel hedeflerinden biri orta koridoru kullanarak kendi ürünlerini Avrupa'ya taşımasıdır. Ve bu koridorun en önemli halkası, ekonomik bağlantısı Türkiye ve Azerbaycan olmadan düşünülemez. En önemli bağlantısını bu iki ülke, kardeş ülke teşkil etmektedir. Dolayısıyla da gelecekte biz Azerbaycan ve Türkiye'nin ekonomik anlamda biraz daha fazla entegrasyona gideceğini bekleyebiliriz. Biliyorsunuz 2000, yanlış hatırlamıyorsam 2023'te Azerbaycan'la Türkiye arasında bir serbest ticaret anlaşması imzalandı ve bu serbest ticaret anlaşmalarının diğer Türk dünyası ülkeleriyle de imzalanması beklenebilir. Yani her halükarda ekonomik entegrasyon beklemeliyiz. Ekonomik entegrasyon olmadan bölgenin refahının kalkınması da pek fazla düşünülemez. Tabii her ülke kendi ekonomik refahının artırılması için kendine özgü adımları atacaktır. Ancak biz bir bölgesel kalkınmadan bahsediyorsak bu Azerbaycan'ın zaferinin ekonomik kazanımlarla desteklenmesine ve dayanıklılığının elde edilmesine bağlı olacaktır.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel tarihi binanın önünde sizlerle birlikte hem Hazar Denizi ki doğal zengin kaynaklarıyla yeraltı yerüstü hem de bölgenin bir geçiş noktası olmasını ve bundan sonra Azerbaycan-Ermenistan barışıyla tüm bölge coğrafyalarının ülkelerinin kalkınmasını konuştuk Doktor Şemsi Rızali ile birlikte ve burada dediğimiz gibi ileriye dönük artık olumlu bir perspektif olduğunu, görüş olduğunu da ifade edelim. Bakalım barış anlaşmasının gerçeğe dönüşmesiyle hangi somut adımlar da atılacak bu ülkeler arasında diyerek sözü yeniden size bırakalım.
Fatih ve değerli konuğuna teşekkür ediyoruz. Bakü'deydik.